Bu milletin amına koyacağız, sen merak etme. İnşallah. Çok çalışacağız.
2000 ver yeter ki onu mutlu etsin. Tamam. Bana gelecek ama değil mi? Bana böyle şey yapalım onu. Fix deposit.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet.
Tayyip Erdoğan Türkiye'de dünya siyaset bilimcilerini iflas ettiren adam.
Allah-u Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Başbakanımızın sünnetidir ya.
Rize, İstanbul ve Siirt'te mübarektir.
İslam coğrafyası için halife diye andığı tek lider o.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun, biliyorum ya.
Kitapçık yok lan, Google'a gir. Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Bu makara iyi ya tabii yarabbim ya Resulallah, çarpacağız.
Makara.
Makara. Makara benimki makara ya vallahi böyle tövbe estağfurullah.
Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı?
Böyle şüpheleriniz var yani 21 Şubat hikayesi gibi.
Ben bir şey söylüyorsam sadece şüpheyle değil.
Kabataş'ta şu an kameralardaki o görüntüler elimizde. O görüntüleri Türkiye toplumuyla paylaşsak ya bu iktidarın sorumluluk duygusuyla alakalı çok daha farklı gelişmeler olabilir.
Ve o söylenen yer 35 yıl önce inşa edilmiş olan bir yerdir.
17 Aralık sabahı kesinlikle oğlunu aramadığını ifade etti.
Yani kendi param 3-5 kuruş kalan param var zaten. O da zaten biliyorsun.
Kaç lira?
1 trilyon civarı param var, evet, o kadar.
Evet. Tamam abi, tamam.
Tamam.
Yazılı olarak hiç yazıyı da çöpe at, tamam mı? De ki tanımıyoruz kardeşim, tamam. Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz. Gerekirse hangi yasa yapılıyorsa onu yapar, onu sizin yaptığınızı suç olmaktan çıkarırız. Parti mücadelesini söylüyorum ben. Boş ver gerisini siktir affedersin. Hiç önemli değil.
Bir tanesini Fizan'a, bir tanesini Hizan'a ulaşamayacakları evlerinden barklarından uzak yerlere gönderdim.
Seçimden sonra biz Allah'ın izniyle yine kazanırız ama artık size yardımlar, himmetler, destekler ne kadar gelir onu da düşünün bakalım. Biz varsak siz de varsınız. Biz yoksak siz de yoksunuz.
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ki bu enerjiyi? Beyaz Saray'da da imamlarım var acaba?
Mustafa, bu geçen seninle konuştuğum kadın vardı ya.
Evet efendim.
Arkadaş ya bunları niye burada hala şey yapıyorsunuz?
Şimdi Sayın Başbakanım, bu paralel örgütün...
Ben gereğini yaparım efendim.
Neyin gereğini yapacaksın? Bugüne kadar hep gereğini yapacaksın.
Kendimle ilgili gereğini. Kendimle ilgili gereğini yaparım.
Ne yapacaksın onu yap. Ve ben bundan sonra zaten bir tane gazetenizden adam almayacağım şeye. Alo. Nasıl girdim bu işe? <laughs>
Bak bir daha şu cemaat ifadesini de lütfen kullanmayın.
Bir hareket var.
Örgüt Niye korkuyorsun?
bir grup var.
Örgüt var.
Yani benim en büyük sorunlarımdan bir tanesi zaten sizin başbakan olduğunuz bir ülkede köşe yazarı olmak. Çünkü bazen daha hayali kurmayı bitirmeden siz o işi yapmış oluyorsunuz. Ben de böyle ortada kalıyorum ve yeni bir dava bulmaya çalışıyorum.
Kendimizi ikinci evimizde hissediyoruz.
Orada Apo diye bir şey yok diyorlar. Bunu hep biz yapıyoruz. Bir şuna diyor. Burada ben varım.
Büyük ölçülü derken sıfırladınız mı yoksa?
Sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz.
Bunların hepsi sülük gibi emiyorlar. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız.